Selam millete, tekrar birlikteyiz kardeşim. Yeni olan Simash Hit T kaldığınız yerden devam ediyoruz. Şurada hemen start söyleyelim. Simash Hit nasıl bir oyun? Şurada hemen birinci bölümü girdiğimizde şuradan bir, iki, böyle çoğaltıyorsunuz. Üç üç çoğalıyor böyle. Değil mi? Anlayamadım yani. Siz hesaplarsınız. Burada ne kadar topladınız topladınız. Sonra o toplarla yapabiliyorsunuz. Ha, ikilerine geldik. Sonra buna gelince atıyorsunuz, basıyorsunuz, açıyorsunuz. Şimdi bunu gelince azalıyor, bir bir azalıyor gördüğünüz gibi. Kaç tane attınız? Oluyor yani. Efendim boş yerlere harcamıyorsunuz. Hak boş yerlere harcamayın yani. Ee, gereken yere önünüzde bir şey varsa bir renge ona vurun. Mesela bakın ben ne yapacağım. Hoppa! İki, vur, iki yerden de vurduk. Şimdi buraya gelince ben bunları çok öğrendim ya. A, affedersiniz ben bunu vurdum. İki iki vurmayacaktım ama yine de vurdum. <laughs> Şimdiye kadar bir engel yok. Oley be. Kendimiz için böyle vurun. Nereye vurdunuz vurdunuz yani. Ben öyle yapmak istiyorum. Şimdi buraya geldik. Kur'an savaş söyledi. Anlayamadım yani. Fotik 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 tok. Fotik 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 tok. Az kalsın çarpıyorduk. Yup hoppala. Sonra vurduk. Hoppa. Böyle bir yer de varmış ya. Şöyle bir çarpalım. Çarpmayı istemiyorum yani. Kendim için böyle gideyim. Yani buralar hala oyuncak. Buralara geçiyorsunuz. Ben bazen geçemiyorum. Hala kendimiz iyi gidiyorum. Buralarda sıkıntı yani. Böyle bir çarpalım. Ya çıkalım. Ee, ve arkadaşlar bütünkü videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.